Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda kardeşlerim, oldaki iskelet anahtarı almadınız, size nereden lockpick alabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada kardeşlerim, lockpickler her gün yenileniyor, bilginiz olsun. Neredeyiz kardeşlerim? Haritayı açtık. Bakın şuraya, şuradan gelin, buraya ışınlanabilirsiniz, buraya ışınlanabilirsiniz. Geldik, buradan şeye çıkacağız. Yukarılara çıkacağız. Burada bir yerlerde tam yerini şey yapamadım. Aha, şurada mı? Yok, o değil. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Bunlardan birinde, bu çıkıntılardan birinde, aha da burada. Şu arkadaş. Geliyoruz buna.
You need some?
Buradan bartering diyoruz.
Have a look at my wares.
Bakın burada otuz tane lockpick var.
I'm sure there's something to suit you.
Ne kadarmış? yüz seksen gold. altı, altı altın alıyor tanesine. Buradan aşağı indikçe burada şeyler de var, potionlar da var, iksirler de var. Bunları da alabilirsiniz.
I appreciate your business.
Eyvallah canım.
Come see me any time, friend.
Evet kardeşlerim.
I'm here day or night.
Umarım video hoşunuza yarar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?